Çocuklar bakın size neler aldım. Melisa, Nisa bakın size rengarenk çeşit çeşit çikolata şekerler aldım.
Baba baba.
Nisa, Melisa neredesiniz?
Baba baba. Baba buradayım.
Nisa, Melisa ne yapıyorsunuz orada?
Baba buradayım.
Nisa sen ne yapıyorsun? Çık kızım bak bir sürü şey aldım size.
Hayır.
Melisa nerede?
Baba en son ablam oradan bakıyordu ama sonra örümcek çekti.
Ne örümcek mi?
Evet.
Kızım ne örümcek? Küçücük örümcek nasıl çeksin Melisa'yı?
Örümcek küçücük değil kocaman.
Ne kocaman mı?
Evet.
Nerede Nisa? Gel göster bana.
Hayır baba gelmeyeceğim.
Bak buraya koydum. Bak döküldü şekerler. Nisa gel göster bana. Melisa nerede? Kızım pencereden nasıl çekti örümcek?
Baba cama çıktı sonra çekti o.
E, kapattın mı camı? Kapatmışsın. E, geri nasıl girecek? Ya Nisa saçmalama. Ha Melisa yok. Nisa gerçekten nerede Melisa?
Baba diyorum ya.
E gel göster bana hadi çık çık.
Hayır baba.
Allah'ım çıkmam diyor ya. Niye çıkmıyorsun?
Baba çıkmayacağım.
Yok burada Melisa yok. Gel hadi çık. Nisa çık.
Baba yok yok maymuşa soralım.
Hadi gel soralım tamam hadi gel Maymuş'a soralım. Maymuş nerede?
Burada.
Maymuş, Maymuş Melisa kayboldu. Örümcek gelmiş. Örümcek çekmiş Melisa'yı. Nereye gitti gördün mü?
Evet gördüm. Dev örümcek geldi. Melisa'yı kesin o çekmiştir. Dikkat edin. Bir de Huggy Wuggy'ye sorun. Huggy Wuggy ondan nasıl kurtulacağınızı bilir.
Hagi Hagi'ye sorun diyor. Hagi nerede?
Burada.
Hagi, Hagi, Hagi. Melisa kayboldu. Dev örümcek gelmiş. Ondan nasıl kurtulacağız? Sen biliyor musun?
Evet biliyorum. Ona bazı şekerler, çikolatalar verin. Hatta biraz önce sen salona girdin ya. Elinde bir sürü şekerler vardı. Benim de canım istedi. Birazını bana ver diyeceğim ama artık çok geç. Örümceğe vermen lazım. Melisa'yı anca o zaman kurtarırsın.
Aa onları şimdi örümceğe mi vereceğiz biz Nisa?
Ya baba ya.
Ben sizi almıştım. Beraber yiyecektik.
Evet.
Nerede onlar? Gel burada. Koy tepsinin üstüne koy. Örümceğe vereceğiz bunları.
Hepsini koyayım mı?
Koy koy. Evet örümceği vereceğiz. Örümceğe vereceğiz de üstüne koy. Koy onu da Melisa'yı kurtaracağız. Allah'ım ya Rabbim boşa gitti şekerler. Gel.
Evet.
Ee, ne yapacağız şimdi uzatacağız. Örümcek buraya mı gelecek?
Bu ne bileyim.
Şöyle uzatalım bari. Nerede örümcek? Ne oldu?
Baba! Örümcek orada.
Nerede Nisa?
Bak orada.
Ha Nisa dev gibi. Dev gibi Nisa örümcek.
Baba bak ben sana demiştim.
Allah'ım yarabbim kocaman Nisa kocaman bu.
Baba aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bu koltuğu çekeceğiz sonra bu şekerleri de buraya koyacağız ve a- örümcek daha hızlı görecek.
Evet. Aa evet. Aa Nisa doğru söylüyorsun. Melisa ile örümceği içeri daha rahat çekeriz değil mi?
Evet.
Bu koltuğu çekeceğiz. Tut Nisa.
Ben şu çektim baba.
Çek Nisa. Nisa oldu oldu bırak yeter. O açıldı o taraf. Açıldı o taraf.
Baba.
Ne oldu?
Baba geldi.
Geldi mi?
Evet.
Örümcek geldi mi?
Evet.
İçeri mi gel? Gel Nisa gel şöyle yaklaşalım.
Evet.
Abur cuburlar orada mı Nisa senin abur cuburlar? Orada değil mi?
Orada baba.
Harikasın Nisa. Şimdi dur bakayım plan tutacak mı? Örümcek içeri geldiyse. Dur bir saniye şuradan bakacağım Nisa. Nisa burada şekerlere doğru gidiyor. Nisa şekerlere doğru gidiyor burada. Nisa gel gel şekerlere doğru gidiyor. Önüne doğru geçelim. Aa Nisa çadır. Senin çadır var ya. O çadırın oraya.
Evet kadının altına gidin.
Evet çadırın önüne geç. Nisa koş çadırın oraya. Koş koş Nisa çadırın oraya. İtekle çadırı. Tamam burada duracağız. Nisa şu çadırı buraya it.
Baba burada mı?
Nisa yok yok it it Nisa. Allah'ım yarabbim Nisa içine girdi şu anda.
Ya.
Çık bu tarafa gel.
Gel.
Gel gel benim yanıma gel. Nisa çadırın öbür tarafında kaldın. Örümceğe bakacağız şimdi. Evet burada bakacağız. Ne oldu?
Baba. O burcu cuburların önünde.
Abur cuburların önünde mi?
Evet.
Dur bakayım. Aa Nisa orada şekerlerin orada.
Evet.
Aa şekerlere doğru geldi Nisa. Hadi al şunları, al şunları. Nisa, Melisa midesinde mi acaba ya? Bunun karnında falan mı? Yuttu mu ne yaptı ya?
Ay.
Şekerleri yerse belki orada e der. Melisa çıkar oradan ortaya. Hadi. Ne oldu ya?
Baba dönüp duruyor bu.
Allah etrafında dönüp duruyor. Almadı Nisa şekerleri. Bu niye dönüp duruyor orada? Hey al şu şekerleri. Melisa'yı ver. Şekerler senin olacak. Melisa bizim olacak. Melisa'yı bize bırakacaksın. Şekerleri al götür. Oh ne yapıyor Nisa?
Baba bacaklarına bak kocaman.
Allah Nisa dev gibi çıbık çıbık görüyor musun? Bacakları çok güçlü.
Baba şekerlerin üstüne çıktı.
Evet Nisa şekerlerin üstünde ama ne yapıyor bu ya? Şekerlerin üstünde ne yapıyor? Aa Nisa.
Baba.
Aa şekerleri almak istemiş.
Evet.
Ee, kendi nereye gitti örümcek?
Oh.
Tavana falan mı çıktı? Yok tavanda da yok.
Yürü baba içeri bakalım.
Bakalım Nisan nereye gitti bu? Birden de şekerleri de aldı.
Baba gel.
Allah'ım ya Rabbim Nisa şu koltuğun altında mı? Nisa.
Baba nerede ki?
Bilmiyorum koltukların altına falan mı girdi?
Bakalım.
Maymuş da burada.
Burada yok.
Allah'tan maymuş da bizim Hagi'yi alıp götürmemiş.
Evet.
Dışarı bakalım Nisa dışarı mı götürdü?
Aa evet dışarı.
Ya Nisa Melisa'yı bulamadık.
Evet ya.
Şekerlerden de olduk. Bedavadan şekerler de gitti. Burada mı? Nisa görüyor musun?
Yok.
Vallahi ben göremiyorum Nisa. Örümceği de göremiyorum.
Baba yok ki.
Melisa'yı da göremiyorum. Nerede bu ya? Şekerler bedavadan gitti.
Evet.
Melisa da kayboldu.
Evet. Baba kapı çaldı.
Allah Allah. Aa kapı çaldı Nisa koş. Kim o?
Kardeşimi kaçırıyor.
Tenge tenge I dento tenge tenge I dento I dento I am okay I dento my is okay I dento At Atikotorio Mall.
Hey bırak kardeşimi. Bekle Nisa kurtaracağım seni. Hey bırak kardeşimi.
Tenge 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 tenge
Hey bırak beni nereye götürüyorsun?
tenge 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 tenge
Aa nereye getirdi böyle?
tenge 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 tenge
Ablam peşime düşmüş müdür ya?
tenge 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 tenge
Hey birazdan ablam seni bulacak. Ve o zaman seni yakalayacak.
It's okay at Dento. At Equatorial Mall. At Equatorial Mall.
Şuna bak ya bir de dans ediyor.
Tenge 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 tenge.
Nerelere getirdi beni bu?
Buraları da hiç bilmiyorum. Hey sen nasıl böyle araba sürüyorsun?
At Equatorial Mall.
Of ya işte beni dinliyor mu? Şuna bak. Acaba nereye götürüyor beni? Ne yapıyor bu ya? Nereye geldik ya böyle?
At Equatorial Mall.
Burası da neresi?
Tomatis okay at Dento. At Equatorial Mall.
Hey ne yapacağız biz burada?
At Dento. Tomatis okay.
Hey neden buraya geldik? Şimdi birazdan ablam gelecek görürsün. Oo arabası da güzelmiş. Hey bu cam açılıyor mu? Sana diyorum cam açılıyor mu? Sana diyorum cam açılıyor mu? Ne diyorsun be anlamıyorum.
Arabanın buraya girdiğini gördüm.
Oo ablamın sesini duydum. Abla abla buradayım. Ablam mı bu?
Hayır burası değildi.
Ama ablamın sesini duydum. Heh, Ablam geldi bulacak seni. Oo babam da mı geliyor? Ne babanın sesini duydum. Oo babam da geliyor. Şimdi sen görürsün. O çıkıyor arabadan. Abla baba koşun yakaladım.
Ne oldu? Beni aradın ne oldu?
Abla kaçıyor çabuk.
Gördüm. Gördüm koş koş gördüm. Orada orada. Bak Melisa orada. Ha bu bizimki değil ki.
Abla
Melisa koş koş. Burada mı? Ne oldu? Nisa'nın balonu mu? Nisa'nın balonu. O zaman arabaya yaklaştık.
Buralarda bir yerde evet.
Evet arkadaşlar arabaya yaklaştık bulacağız. Nisa'yı bulacağız. Doğru ileri doğru gidelim. Bu sıraya bakmadık. Melisa bu sırada olabilir. Evet burada olabilir gel. Veya şu grupta da olabilir. Aynen burada da olabilir. Aynen harikasın. Bulduk hadi. Oha ışıklar söndü. Ya nasıl otopark burası ya?
Baba bu tarafta ya.
Ama bu değil ki. Hayır bu değil Melisa. Yok bu değil.
Baba o gruba bak orada.
Koş o zaman oraya bakalım hadi. Hadi Melisa yürü.
Orada da yok.
Baba, Nisa'nın sesi geliyor sanki.
Ah bir saniye. Nisa'nın sesi koş oradan geldi.
Dışarı çıktı.
Nisa nerede baktın mı işte görebildin mi?
Evet baba göremedim ama baksana ışıkları yanıyor orada.
Nerf'i doldur.
Baba kaçıyor.
Thank you so much. I don't. I am okay. I don't. My is okay. I don't. At Equatorial Mall.
Oha Nisa el ediyor. Koş bagajı aç.
Evet baba buradayım.
Bagajdan mı girsek ya? Aç bagajdan girelim olmazsa. Nisa içinde mi?
Thank you so much. I don't. I am okay. I don't. My is okay.
Nisa geldik.
I am okay. I don't. My is okay. I don't. At Equatorial Mall.
Ne oldu gitmiş mi?
Baba gitmiş.
Gel Nisa'ya bakalım gel gel. Nisa iyi misin?
İyiyim baba.
Nisa ne tarafa gitti o?
Baba o tarafa gitti bir de bir şey söyleyeceğim. O arabanın anahtarını alıp da gitti.
Ne oldu? O arabanın anahtarını almış Melisa giderken.
Baba.
Nisa, Nisa eminsin değil mi anahtarı aldı.
Evet baba emin.
Baba bir dakika.
Bak bak Melisa iyice arasana şunu.
Arabanın anahtarına bakacağım.
Anahtarı alıp götürmüş.
Neyse ben korkudan çıkıyor.
Yok mu? Bak bak çekmeceye bak. Yok mu Melisa?
Evet baba yok.
Melisa şu gizli çekmeceye baksana.
Baba yukarıda da.
Belki oradadır. Yukarı bak. Yok mu?
Şuralarda. Yok baba.
Allah şuraya bak kol, kol dayama var ya onun içine bak.
Baba aldı götürdü ben diyorum ya.
Ah, Nisa götürmüş Melisa götürmüş ya.
Baba AVM gelmişken AVM'ye girelim mi o zaman ya?
Aynen girelim gezelim en azından var ya bir şey diyeceğim.
Evet.
A, Melisa, Nisa AVM yönetimine söyleyelim bu arabanın üstünü örtsünler.
My is okay. I don't. At Equatorial Mall.
Hem yönetime de söyleriz.
Aa girelim. Nisa bravo doğru söylüyorsun.
Evet.
AVM yönetimine söyleyelim bu arabanın camları kapıları açık.
Evet.
Bu arabanın üstünü örtün biz yedek anahtarı alıp gelene kadar diyelim değil mi?
Evet.
Evet. Çak.
Uyaralım en azından bakar olsunlar. Nisa hadi gelin AVM'ye girelim gezelim. Aferin kurtardık Nisa'yı.
Orada yok. Ağaçların arkasında zaten olamazlar. Benim haritamı aldılar.
Ne oldu ya? Üçümüz de buraya mı saklandık? Ne bileyim ben sizin buraya geleceğinizi.
Ben de öylesine geldim.
Burada mısınız? Neredesiniz?
Ne istiyor bizden Sarel?
Azra kesin harita için geldi.
Bu haritayı ben buldum benim hakkım.
Azra açsana gizli geçit nerede? Kurtulmamız lazım.
İşte burası. Buraya ulaşmamız lazım. Tabii yakalanmazsak.
Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Bir saniye buraya geliyor.
Eyvah ne yapacağız? Bence hepimiz dağılalım.
Nerede bunlar? Ah! İşte buradan ses geliyor. Nereden geldi ses? Ya, yakalayacağım sizi. Yakaladım. Ah! Aa, burada yoklar. Burada yoklar. Ee, nasıl olur? Heh, hiçbir yerde yoklar kahretsin bulamıyorum. Ah! Burada, burada birisi var.
Nisa'ya doğru gidiyor. Eyvah Nisa'ya doğru gidiyor.
Gördüm yakaladım işte. Ufaklığın birisi burada.
Nisa'yı buldu. Ne yapacak acaba?
Harita sende mi?
Haritayı istiyor. Nisa kaç oradan kaç.
Diğerlerinde mi? Hangisinde harita?
Nisa bizi satmaz ki.
Bilmiyorum.
Aslan kardeşim. İnşallah bizim yerimizi satmaz.
Bilmiyor musun? O zaman ben seni bak şimdi neye çevireceğim. Benden harita almak neymiş göreceksiniz.
Ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı göreceksin şimdi. Benim haritamı çalmak neymiş göstereceğim size hepinize. Ha işte bu kadar. Ne oldun küçük hanım? Balon oldun.
Nisa balon oldu. Balon yaptı.
Benim haritamı almak neymiş? Göstereceğim. Diğerleri nerede?
Melisa kaç oradan sana geliyor.
Nerede diğerleri?
Eyvah bu tarafa doğru geliyor.
Diğer ikisinden birisinde ol. Aa!
Melisa kaç oradan sana geliyor.
Aa, birisi orada işte küçük fare. Seni küçük fare buradasın yakaladım seni. Çık dışarı gördüm seni.
Melisa da gitti vah.
Oradasın değil mi benden saklanacağını sanıyorsun? Söyle bakalım benim haritamı hanginiz aldınız? Sen mi aldın?
Bilmiyorum.
Hangisinde diğerinde mi harita? Söylersen eğer seni affederim, cezalandıracağım ama onu seni affedeceğim. Hadi söyle harita hanginizde?
Bilmiyorum.
Demek bilmiyorsun, demek söylemek istemiyorsun. Peki o zaman sen bilirsin. Sen de arkadaşının yanına git. İşte sen de böyle arkadaşının yanına gittin.
Ben buraya nasıl gideceğim ya? Çok karışık. Hem de Melisa ile Nisa'yı bırakamam ki.
Bakalım diğer küçük fare nerede?
Beni burada görür ya.
Sonuncu fare nerede? Sonuncu fare. Birisi burada balon yaptım öbürü yok. Evet küçük fare. Demek oradasın. Demek haritamı alan sensin. Gel bakalım çık çabuk oradan. Görmediğimi mi sanıyorsun? Hey haritam sende mi?
Hı hı ben de.
Ver o zaman.
Tamam tamam ama kuzenlerimi almama izin vereceksin.
Tamam tamam ver.
Tamam anlaştık al o zaman.
Bir daha da benim haritama dokunmayacaksınız tamam mı?
Tamam ben arkadaşlarımı alıp gidebilir miyim artık?
Evet al arkadaşlarını git ve benim dünyama bir daha gelme. Benden haritayı alabileceklerini sandılar. Haritamı da aldım. Nasıl da korktular ama benden bir daha haritama dokunmazlar.
Vah kuzenlerim vah. Ee, sizi eski halinize nasıl dönüştüreceğim? Hanginiz Nisa hanginiz Melisa? Aa buldum.
Bu ne? Bu ne ya? Aa! Aa! Ee? Ee, bu benim haritam değil. Boş. Beni kandırmışlar.
Sihirli değneğim. Hadi bakalım sihirli değnek göster kendini. Aa Nisa geldi.
Evet. Ablamı da getir Azra abla. Oh be kurtulduk şundan.
Evet.
Azra harita nerede? Verdin mi yoksa?
Yok ya verir miyim ben de? Oley!
Oley.
Oley!
Beni kandırdılar. Var ya ben sizi göstermez miyim şimdi? Neredesiniz? Neredesiniz? Haritam nerede? Ha yoklar. E, neredeler? Gitmişler.
Abla.
Nisa ne oldu? Nisa salona koş. Nisa eğil. Kapıyı nasıl açtı ya bu?
Bilmiyorum ki. Abla içeride geziyor.
Nisa bu tarafa döndü.
Abla salona girerse ne yapacağız?
Bilmiyorum ki burada sıkıştık kaldık.
Ne için gelmiş olabilir?
Aa, dondurma.
Evet dolapta vardı.
Nisa koş dolaba gidiyoruz ama balkondan. Nisa gel gel.
Abla bir poşet.
Hadi açalım.
Abla bana da versene.
Al al.
Abla çabuk geliyor. Kaç tane var abla orada?
Burada bir sürü var Nisa. Geldiğinde bununla gönderebiliriz. Veriyormuş gibi yapalım ama vermeyelim.
Aynen. Buraya doğru geliyor.
Nisa içeri girdi.
Aa!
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 Nisa böyle olmayacak kaç. Aa! Aa! Aa, çabuk kaçın.
Aa!
Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. O dondurmaları bana verin. Neredesiniz? Gördüm. Aa, dondurmayı bana ver. Dondurmaları bana ver. O dondurmaları bana ver artık yavrum. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana verin dedim. O dondurmaları bana verin. O dondurmaları bana ver. Nerede bunlar? Bakalım nereye saklandılar. Bana dondurma lazım. O dondurmaları bana verin. Bana dondurma lazım. Çocuklar. Ah. Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Dur küçük fare nerede? Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Gel buraya dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Bir tane Twister, bir tane Algida. Ne olur dondurma lazım bana ne olur. Oyundan kaçtım geldim dondurma ver. Aa, oyundan kaçtım geldim dondurma ver.
Aa arkana bak arkanda çok kötü bir şey var.
Beni kandıramazsın dondurma ver.
Arkanda bir sürü dondurma var.
Aa!
Nerede dondurma? Burada dondurma yok. Aa dondurma. Dondurma kaçtı. O dondurmaların hepsini alacağım. Nerede? Lütfen bana dondurma verin. Lütfen. Lütfen. Melek fare. Sen de o çantanın içindeki dondurmaları bana ver. Şuna bakar mısın? Hepsini almış.
Arkanda bir sürü dondurma var.
Nerede burada dondurma? Yok ki burada. Hani nerede dondurma? Kaçtı. Minik fare kaçtı. Ah.
Baksana dışarıya dondurmacı geziyor. Bak.
Nerede dondurma? Burada dondurmacı yok. Ah kaçıyor. Ah. Getirin dondurmaları. O dondurmalar benim. Hepsini alacağım sizden. Hepsini alacağım sizden. Küçük fareler sizi. Beni kandırıp kandırıp saklanıyorsunuz. O dondurmaları bana ver. Ver o dondurmaları bana. Ver buraya. Dondurmaları bana ver. Aa.
Ay!
Dondurmaları bana ver.
Dondurmaları bana verir misin?
Hayır. Beni tek gidecek misin?
Evet gideceğim. Dondurmaları bana verirseniz gideceğim tamam mı? Dondurmaları bana verin gideceğim. Hadi verin bana.
Masanın üstüne koyuyorum.
Tamam masanın üstüne koy.
Çek şu ellerini.
Tek.
Tamam ellerimi çektim. Dondurmalarımı alacağım. Ah, aldım.
Nasıl hepsini yedi ya?
Hani birkaç tanesini alacaktı?
Birden hepsini iyi verdim.
Tam diğer geldiğimizde gel ama burada olma tamam mı?
Anlamadım ki ben diğer geldiğimizde daha fazla dondurma bulundurmanızı isteyecektim.
Burada bulunduracağız ama gelmeyeceksin bir daha tamam mı?
Ama bir dahaki sefere buraya koyun dondurmaları.
Tamam.
Altta kim oturuyor? Bir de onlara gideyim. Algida falan mı var?
Evet.
Evet.
Çocuklar da var dediniz değil mi?
Evet.
Evet evet çocuklar olduğu için hep dondurma alıyorlar.
Tamam o zaman oraya gidiyorum ben. Şimdi kapı nerede? Kapıyı gösterin bana. Düşün önüme. Önüme düşün kapıyı gösterin bana. Asansörle mi ineceğim oraya?
Dikkat ol yine Evet.
Bir kat mı? Bir kat aşağıda mı?
Evet.
Tamam. Kaç numaraydı?
24.
Tamam 24 mü?
Evet.
24 numara mı? Tamam. 24 numara mı dedi? 24 numara dedi değil mi o? Bakayım. Aa 24 numara. Zile basalım. Aa, kapı açık değil. O zaman vuralım.
Ne oluyor orada?
Eyvah burada kim oturuyor ya?